Sadettin Saran Tedesco'yu yollar mı? Böyle bir hamle bekliyor musunuz?
Evet, bekliyorum. Yani şimdi Fenerbahçe'nin önünde bir Dinamo Zagreb maçı var Avrupa ve bir e, lig maçı var Antalya. E, yani eğer bu iki maçta istenilen sonuçlar, galibiyetler gelmezse yeni bir başkan olarak teknik direktör değiştirme hakkı otomatikman doğar. E, ve e, yeni bir hocayla sezonun diğer kalan bölümüne devam edebilir. Milli arada böyle bir operasyonu yapması bana göre kuvvetli bir ihtimal. Çünkü e, yeni hoca oyun olarak Fenerbahçe'ye şu ana kadar bir şey vermiyor. Daha yeni ama yani bir umut da vermiyor, bir ışık vermiyor. E, ben e, Fenerbahçe'nin efsane hocası Aykut Kocaman'la efsane kalecisi Volkan Demirel'in e, böyle bir değişimde göreve geleceklerini tahmin ediyorum. Ama buna camia da itiraz etmez. Sayın Saran da itiraz etmez. E, dolayısıyla önümüzdeki iki maç Fenerbahçe'nin hocası için çok kritik.